Hayatımdaki tüm negatif insanları ve olumsuz düşünceleri geride bırakıyorum. Beni alta çeken tüm yüklerimden özgürleşiyorum. Olumlu olaylar ve pozitif insanlarla çevriliyim. İlerlememe katkı sağlayan insanlarla birlikteyim. Olaylar karşısında olumlu düşünüyor ve olumlu olayları kendime çekiyorum. Doğru zamanda, doğru yerde ve doğru şeyler yapıyorum. Zorlukların üstesinden gelmek benim için kolaydır. Kendime gelişmek ve ilerlemek için izin veriyorum. Kendime ve yapabileceklerime inanıyorum. Hayatın bana sunduğu ve sunacağı tüm güzelliklerin farkındayım. Tüm isteklerim olumlu bakış açım sayesinde doğru zamanda gerçekleşiyor. Ben arzu ettiğim her şeye layığım. Beni negatif etkileyen insanları kolaylıkla hayatımdan çıkarıyor ve kendimi önemsiyorum. Zor durumlar ve insanlar karşısında nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Kendimle bugüne kadar başardıklarımla gurur duyuyorum. Bugün yapmam gereken ve bundan sonra yapmam gereken her şeyi başaracağım. Elimden gelenin en iyisini yapıyor ve elimden gelenin en iyisi zaten yeterince iyidir. Kendimi negatif olaylar ve insanlardan uzak tutup kendi refahımı ön planda tutuyorum.
Korkularımı, endişelerimi ve kaygılarımı alanımdan çıkarıyorum. Sevginin, iyiliğin ve mutluluğun beni sarmasına izin veriyorum. Ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Para bana mutlu olduğum hayatı yaşamam için her alandan geliyor. Sezgilerime ve içsel rehberliğime güveniyor ve onun rehberliğinde ilerliyorum. Duygularımla hareket etmeyi seviyorum. Beni yanıltmadan doğru yönlendiriyorlar. Kendime, zihnime, bedenime, ruhuma iyi davranıyorum. Doğru kararlar alacağıma ve doğru insanlarla bir arada olacağıma inanıyorum. Kendime evrende mutlu olacağım bir alan oluşturuyorum. Beni seven ve ruhumu besleyen insanlarla birlikteyim. Doğru yolda, doğru adımlarla ilerlediğime inanıyorum. Hata yapmama izin veriyorum çünkü bu hatalar büyümeme ve ilerleyip yol almama yardımcı oluyor. Kendimi yargılamadan olduğum gibi kabul ediyorum. Hedeflerime ulaşmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Her zorlu durumda çıkış yolunu kolaylıkla buluyorum. Çevrem tarafından destekleniyorum. Sevdiğim insanlarla güvende hissediyorum. Beni olduğum gibi kabul ediyorlar. Kendime ve başkalarına karşı kibar davranıyorum. Hem kendime hem de çevremdeki insanlara şefkatle yaklaşıyorum. Olumsuzu olumluya çevirmekte ben bir ustayım.
Kendi kaderimi ve hayat yolculuğumu olumlu olan rotaya çevirdim. Başarı, bereket ve mutluluğu pozitif zihnimle çekiyorum. Çevreme güven ve pozitiflik yayıyorum. Hedeflerimin peşinden korkusuzca gidecek cesarete sahibim. Olumlu düşünerek kendime yeni fırsatlar yaratıyorum. Hayatımın kontrolünü elime alıyorum. Amacımla uyumlu bir hayat yaşıyorum. Olumlu şeyleri kendime çekiyorum ve olumsuzlukları kendimden uzaklaştırıyorum. Ben güçlü ve dayanıklı biriyim. İçimdeki gücün farkındayım ve onun parlamasına izin veriyorum. Engellerin üzerine cesaretle gider ve onları kolaylıkla aşarım. Yeteneklerimi pozitif bakış açımla birleştiriyorum. Kararlılığımla zorlukların üzerinden kolaylıkla geliyorum. Olumlu bakış açıma ve yapabileceklerime olan inancım tam. Hayallerimi gerçekleştirmeme destek olan insanlarla birlikteyim. Yaşanmışlıklar bana güç veriyor. Tüm güzelliklere kendimi açıyorum. Her zorluğun üstesinden gelmek için kendi gücümü kullanıyorum. Kişisel sınırlarımı korumayı biliyorum. Hayır sözcüğünü gerekli zamanlarda kullanmayı biliyorum.
Kendimi iyi hissetmeye ve hayattan zevk almaya izinliyim. Hayatın güzelliklerinden faydalanmaya layığım. Güzel insanlarla keyifli zamanlar geçirmek benim için paha biçilmez. Beni sevgisi ve ilgisiyle kuşatan, iyi enerjisiyle ileriye taşıyan insanları hayatıma çekiyorum. Geçmiş geçmişte kaldı ve geçmişim geleceğimi tahmin etmiyor. İsteklerimi gerçekleştirmeye ve hak ettiğim hayatı yaşamaya kararlıyım. Umutlarıma ve hayallerime olumlu bir bilinçle ilerliyorum. Hedeflerime ulaşmak için harcadığım efor bana fazlasıyla geri dönüyor. Sağlıklı seçimler yapma ve iyi insanları hayatıma alma konusunda yetenekliyim. Ben değerimi biliyorum ve hak ettiğim değeri veren insanlarla beraberim. Sevilmeyi ve saygı görmeyi hak ediyorum. Vücudumu, zihnimi, hayallerimi ve hedeflerimi hep olumluya odaklayıp hem kendimi hem de hayatımı seviyorum. Olumsuz düşünceler artık bana hizmet etmiyor. Kendimi beni koşulsuz seven ve destekleyen insanlarla çevreliyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Olumlu düşünceler ve pozitif insanlar iç huzurumu arttırıyor. Hayatımdaki tüm güzellikler için minnettarım. Yüce Yaradan'ın verdiği ve vereceği tüm nimetlere her gün şükrediyorum.
Şükürlerim arttıkça her şey daha da güzelleşiyor. Her günüm bir öncekinden daha güzel. Bırakıyorum. Beni alta çeken tüm yüklerimden özgürleşiyorum. Olumlu olaylar ve pozitif insanlarla çevriliyim. İlerlememe katkı sağlayan insanlarla birlikteyim. Olaylar karşısında olumlu düşünüyor ve olumlu olayları kendime çekiyorum. Doğru zamanda, doğru yerde ve doğru şeyler yapıyorum. Zorlukların üstesinden gelmek benim için kolaydır. Kendime gelişmek ve ilerlemek için izin veriyorum. Kendime ve yapabileceklerime inanıyorum. Hayatın bana sunduğu ve sunacağı tüm güzelliklerin farkındayım. Tüm isteklerim olumlu bakış açım sayesinde doğru zamanda gerçekleşiyor. Ben arzu ettiğim her şeye layığım. Beni negatif etkileyen insanları kolaylıkla hayatımdan çıkarıyor ve kendimi önemsiyorum. Zor durumlar ve insanlar karşısında nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Kendimle bugüne kadar başardıklarımla gurur duyuyorum. Bugün yapmam gereken ve bundan sonra yapmam gereken her şeyi başaracağım. Elimden gelenin en iyisini yapıyor ve elimden gelenin en iyisi zaten yeterince iyidir. Kendimi negatif olaylar ve insanlardan uzak tutup kendi refahımı ön planda tutuyorum.
Korkularımı, endişelerimi ve kaygılarımı alanımdan çıkarıyorum. Sevginin, iyiliğin ve mutluluğun beni sarmasına izin veriyorum. Ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Para bana mutlu olduğum hayatı yaşamam için her alandan geliyor. Sezgilerime ve içsel rehberliğime güveniyor ve onun rehberliğinde ilerliyorum. Duygularımla hareket etmeyi seviyorum. Beni yanıltmadan doğru yönlendiriyorlar. Kendime, zihnime, bedenime, ruhuma iyi davranıyorum. Doğru kararlar alacağıma ve doğru insanlarla bir arada olacağıma inanıyorum. Kendime evrende mutlu olacağım bir alan oluşturuyorum. Beni seven ve ruhumu besleyen insanlarla birlikteyim. Doğru yolda, doğru adımlarla ilerlediğime inanıyorum. Hata yapmama izin veriyorum çünkü bu hatalar büyümeme ve ilerleyip yol almama yardımcı oluyor. Kendimi yargılamadan olduğum gibi kabul ediyorum. Hedeflerime ulaşmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Her zorlu durumda çıkış yolunu kolaylıkla buluyorum. Çevrem tarafından destekleniyorum. Sevdiğim insanlarla güvende hissediyorum. Beni olduğum gibi kabul ediyorlar. Kendime ve başkalarına karşı kibar davranıyorum. Hem kendime hem de çevremdeki insanlara şefkatle yaklaşıyorum. Olumsuzu olumluya çevirmekte ben bir ustayım.
Kendi kaderimi ve hayat yolculuğumu olumlu olan rotaya çevirdim. Başarı, bereket ve mutluluğu pozitif zihnimle çekiyorum. Çevreme güven ve pozitiflik yayıyorum. Hedeflerimin peşinden korkusuzca gidecek cesarete sahibim. Olumlu düşünerek kendime yeni fırsatlar yaratıyorum. Hayatımın kontrolünü elime alıyorum. Amacımla uyumlu bir hayat yaşıyorum. Olumlu şeyleri kendime çekiyorum ve olumsuzlukları kendimden uzaklaştırıyorum. Ben güçlü ve dayanıklı biriyim. İçimdeki gücün farkındayım ve onun parlamasına izin veriyorum. Engellerin üzerine cesaretle gider ve onları kolaylıkla aşarım. Yeteneklerimi pozitif bakış açımla birleştiriyorum. Kararlılığımla zorlukların üzerinden kolaylıkla geliyorum. Olumlu bakış açıma ve yapabileceklerime olan inancım tam. Hayallerimi gerçekleştirmeme destek olan insanlarla birlikteyim. Yaşanmışlıklar bana güç veriyor. Tüm güzelliklere kendimi açıyorum. Her zorluğun üstesinden gelmek için kendi gücümü kullanıyorum. Kişisel sınırlarımı korumayı biliyorum. Hayır sözcüğünü gerekli zamanlarda kullanmayı biliyorum.
Kendimi iyi hissetmeye ve hayattan zevk almaya izinliyim. Hayatın güzelliklerinden faydalanmaya layığım. Güzel insanlarla keyifli zamanlar geçirmek benim için paha biçilmez. Beni sevgisi ve ilgisiyle kuşatan, iyi enerjisiyle ileriye taşıyan insanları hayatıma çekiyorum. Geçmiş geçmişte kaldı ve geçmişim geleceğimi tahmin etmiyor. İsteklerimi gerçekleştirmeye ve hak ettiğim hayatı yaşamaya kararlıyım. Umutlarıma ve hayallerime olumlu bir bilinçle ilerliyorum. Hedeflerime ulaşmak için harcadığım efor bana fazlasıyla geri dönüyor. Sağlıklı seçimler yapma ve iyi insanları hayatıma alma konusunda yetenekliyim. Ben değerimi biliyorum ve hak ettiğim değeri veren insanlarla beraberim. Sevilmeyi ve saygı görmeyi hak ediyorum. Vücudumu, zihnimi, hayallerimi ve hedeflerimi hep olumluya odaklayıp hem kendimi hem de hayatımı seviyorum. Olumsuz düşünceler artık bana hizmet etmiyor. Kendimi beni koşulsuz seven ve destekleyen insanlarla çevreliyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Olumlu düşünceler ve pozitif insanlar iç huzurumu arttırıyor. Hayatımdaki tüm güzellikler için minnettarım. Yüce Yaradan'ın verdiği ve vereceği tüm nimetlere her gün şükrediyorum. Şükürlerim arttıkça her şey daha da güzelleşiyor. Her günüm bir öncekinden daha güzel.